Herkese merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Futbol Ligi iki bin yirmi dört oynayacağız. Eğer arkadaşlar Manchester City ile oynuyorum ben. yirmi yedi puanla liderim arkadaşlar. Ee, kimle o kimle? Neyse biriyle oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Biraz donabilir, kusura bakmayın. Oyun oynadığımda da öyle oluyor ama Ee, bazen şey fazla donmuyor arkadaşlar, az donuyor.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Ya hadi hadi ya. Hadi hadi ya.
Her iki takımın da harika bir performans.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar sesi tam kapatacağım ben çünkü ee, spiker spiker değil, isimlerini söylemiyor adamların. Şimdi Grealish, Grealish, Grealish sıyrıldı aralarından. Grealish çekti topu, Grealish. Pası Haaland'a. Haaland, Haaland. Alamadı Haaland. Şimdi Adams, Grealish aldı. Tekrar Chelsea aldı. Adams. Frazier, Frazier çekti topu. Kyle Walker aldı. Şimdi Ederson. Şut. Haaland'a pas. Şimdi Grealish, Grealish geldi. Grealish. Grealish. Pas. Haaland'a. Erling Haaland. Manchester City bir sıfır önde. Erling Haaland'ın golüyle mükemmel bir gol attı Erling Haaland. Şimdi Phil Foden. Foden veremedi pasını. Şimdi Donik Grealish alamadı pasını. Şimdi Haaland. Haaland alamadı topu. Alvarez şimdi. Bernardo Silva verdi topu Grealish'e. Grealish, Grealish sıyrıldı aralarından. Grealish. Grealish verdi pasını. Bernardo Silva alamadı topu. Adam şimdi geliyor. Ben Diaz kesemedi. Hayır, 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 hayır. Attı, attı. Attı ya adam. Beklesin ya. Başlangıç bu. Yes, Michael Jordan. Hey George. Versene borç olmaz Michael. Bende de yok. Alvarez direkt. Direkt. Rosa uzak mesafe. Rosa, Rosa direkt. <laughs> Rosa direkt.
Grealish. Grealish'ten bir çalım. Bir çalım daha. Grealish. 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 Pas. Phil Foden. Phil Foden attı. Mükemmel bir gol. Phil Foden. Öyle bir vurdu ki kaleciyi şaşırttı. Şimdi Alvarez, Phil Foden, Haaland, Grealish. Şimdi Grealish, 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 Grealish verdi pasını. Aktaramadı ama iyi aktaramadı. Şimdi Smabone, Adams, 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 Adams mı, Adams mı, kim lan bu? Tamam, Phil Foden kesti topu. Ruben Dias, Alvarez şimdi Haaland pas. Haaland pas geçmedi. Şimdi Haaland güzel bir pas Bernardo Silva'ya. Silva, Bernardo Silva ve gol! İlk yarıda üç tane attık lan, üç tane. bir bir yaptık. Ya maç bitti arkadaşlar. Birinci ilk yarı bitti arkadaşlar. Çok güzel. Keşke o Phil Foden'ın şutu da gol olsaydı ya. Drosan, Drosan direkt. <laughs> Tam doksana gidecekti, anasını satayım, direkten döndü. Rosan uzak mesafe, Drosan, Drosan direkt. Evi gri mı? Ruben Dias çok güzel hareket. Ruben Dias, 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 Dias geçti. Ruben Dias, Dias. Pası alanda. Erling eşek Haaland, eşek eşek. Ben eşeğim daha doğrusu. Heyecanlanıyorum, eşek gibi basıyorum şuta. Bak. Uy, o gol olsaydı var ya. Kaleci mal arkadaşlar, mal mal. Ben çok atarım bu kaleciyi uzaktan. İsmi D ile başlayan yok mu? Drosan. Drosan direkt yapacağım. Foden, Foden kaç şuna. Edirsan. Şimdi Erling Haaland'a mükemmel pas. Erling Haaland. Erling Haaland karşı karşıya. Haaland verdi. Alırım onu. Aldım. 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 Ya ağzına sıçayım Haaland ya. Eşek Haaland ne yapıyorsun? Tam patates verdi. Börek pasını verdi. Foden. Onlardan çıktı. Bak saça bak, saça artist.
Ya direkt gene. Bak şimdi. De Bruyne yapıyor onu. Trossard direkt. İki direğimiz var anasını avradın lan. Orada eşek karaşmışık. Arabanın lastiği çok gevşek. üç iki mi? I always come back. Ne dedim ben? I always come back. Ben her zaman geri dönerim kardeşim. Maçta tabi. Ölümsüzlükte değil. Maç bitti ki, maç bitti ki mal. Daha dakika sekiz mi anasını ya? Çok olması lazım dakika. Haaland kaç tane attı diye? <laughs> E, iki tane attı herhalde, evet. Bir bakak bakayım arkadaşlar şeye. Sıralama. En iyi golcüler. Oo bak bak. Haaland on iki golle birinci sırada. Foden sekiz tane atmış. Grealish on tane asist yapmış birinci. Bekleyin arkadaşlar daha çok. Aa, hayır ya. İngiliz kupası maç. Tamam, Arsenal'le yapacağız. Arkadaşlar ben bir kere Arsenal dört bir yendim. Daha fazla atacağımı düşünüyorum. Daha fazla atacağımı düşünüyorum. Daha fazla, anladın mı oğlum? Daha fazla atacağımı düşünüyorum. Hem de ne kadar atacağım buna? Ben yedi sekiz tane atarım belki. Şaka yaptım oğlum. beş bir biter en az. beş tane atarım abi.
Ama Arsenal iyi de. Zorluyor da ama bizde Haaland var şimdi. Foden var. Grealish var abi, orayı karıştırma şimdi. Bak bak Guardiola hele şu. Çok güzel oynuyor arkadaşlar bu. Bunun sayesinde şey yapıyor. Benden çıkmadı ha burada. Benden çıkmış. Görmedim anasını avradını. Ne yapayım lan? Ben hakem gibi kör değilim. <laughs> Şaka yapıyorum. Şu ana kadar bir tane bile free kick gelmedi bana. Baksana Guardiola'ya arkadaşlar. Ben bununla buradan gol bile atarım. Ama eşeği çok yavaş vurdu. Çok yavaş vurdum. Bak donuyor donuyor. Ebesinin nikahı kadar donuyor. Taç. Abi onda da donması gerek. İnşallah kafasıyla sikirdi. Neyse. Taç olmadı. Haaland aldı Haaland. Hmm. Oradan tam bacağının arasından geçiyormuş. Kaleye giriyormuş. Gol. Kalecileri iyi bunların bir de. Nikita. Ogedart. Dart gibi atarım ha. Ağır da eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Ya abi donuyor ya. Donma donma. Donma ya. Gözünü seveyim donma. Aha tamam. Tamam. Deneme bir iki üç. Orta sahadan gol deneyeceğim arkadaşlar. Full ilk yarıda full orta sahadan deneyeceğim. Nereden olursa artık. Ayağıma gelen topu direkt vuracağım. Bunu da ben yaptım. Ondan çıktı.
Hayır ya. Nasıl oluyor? Foden pas ver. Pas ver bak bak tamam. Pas ver. Senin Allah belanı vermesin, tamam mı? Abi biraz e, değiştirelim. Nasıl değiştireyim ki? Neyse ikinci yarı başlar şimdi hadi ya. Hemen ikinci yarı başlıyor. Kaleden kaleye şut mu denesem acaba? Yes, Michael Jordan. Bana ver, bana bana. Bak Haaland, ben e, Arsenal'danım, tamam mı? Bernardo De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne sıyrı, sıyrılamadı göt De Bruyne. He? Kyle Walker şimdi. Walker, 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 Walker. Ara pas dene Walker. Aha iftar. İftar, iftar vakti. Top attılar. Okunuyor sana Allah. Ya hadi bir tane atsak bir sıfır olsun bizim olsun hadi ya. Ha. Geleceğim anneanne, bir dakika anneannem geleyim arkadaşlar, videoyu orada çekiyorum. Haaland sıyrıldı. Haaland. Hadi at lan bunu. Hayır. Tamam. Grealish'le atak devam ediyor. Grealish. Göt Grealish. Göt göt. Köşe tamam, köşe vuruşu, köşe köşe.
Uy! Kyle Kyle Walker! Uy, çok güzel gol attı lan. Ziyech öyle bir vurdu ki tam doksana girdi lan. Oy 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 oy. Ay ben bu golü var ya yirmi kere izlerim anasını satayım. Öyle bir attı ki. Bir şey yok lan, kalk ayağa göt. Kaleci mal. Öyle bir attım ki. Kaleci götüne baktı. <laughs> Kaleci topa değil götüne baktı. Şimdi Haaland pas. Foden. Foden. Phil Foden. Ver artık şu pasını. Benim Nika. O sırada Ruben Dias'ın yaptığı hareket. Vur lan. Tamam vur gitsin. Diaz vur gitsin. Şimdi Haaland son dakika. Hadi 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 hadi. Son dakika. Erling Haaland. İki tane. Son dakika iki tane attık. Yok. Son dakikada bir tane attık. Kyle Walker'ın golüne oy. Hala aklımdan çıkmıyor oğlum. Öyle bir vurdu ki orta sahadan da golüm var arkadaşlar benim bir kere. Bir tane o da. Rize. Çaykur Rize mi lan o? Tamam yeter hadi iki tane maç oynayak sonra sıralamaya bakalım. Son maçımız zaten bu, bir daha oynamayacağım. Lan son dakikada attırmayın lan. Aa gerizekalı dışarı attı. Aptal mal. Ayağının ayak köksüzü. otuz bir numara Ederson. Kyle Walker bir tane de oradan dene lan. Neyse. Evet arkadaşlar, ee, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce sıralamaya bakalım. Kimle oynayacağız biz? He. Tamam bir şey olmaz. Haaland'ın on iki hala sıralamaya baktık zaten. Ee, İngiliz kupasında da asiste Grealish şey Grealish ikinci olmuş İngiliz kupasında. İki asistle. Arkadaşlar dört golle de bizim Haaland'ımız yerini almış, yani birinci sıradayız. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çok, çok teşekkür ederim. kırk beş abone olduk. FNAF dört arkadaşlar en kısa zamanda gelecek. Yavaş yavaş alışıyorum. Ee, FNAF daha oynayamadım arkadaşlar. FNAF dörde bir hafta veya iki hafta sonra gelebilir arkadaşlar. Çok bekleteceğim sizi, kusura bakmayın. Çünkü arkadaşlar e, hem derslerim var, okulum da var, şey de var. E, söyle adını işte, video da çekiyorum böyle ara sıra. Maçlarımız var, oyunlarım var. Bayağı bir şeyim var işte, oruç, oruç da var arada bir tutuyoruz ya, işte o da var sıkıntı. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz, bay bay, çok konuştum.